Planı buldum, planı buldum. Gel, gel.
Aliço senin plan dediğin bu muydu?
Plan.
Anladınız değil mi ne yapacağınızı?
Anladık abi. Ya bizim çocuklara haber saldık zaten. Sıkıntı yok. Zor olmayacak, merak etme.
Eyvallah.
Biz gidelim o zaman. Daha üstümüzü değiştireceğiz.
Doğru. Dikkatli olun. Halledebildiğiniz kadar hızlı halledin. Aliço sizi bekliyor olacak.
Tamam abi.
Senin için yapabileceğimiz başka bir şey var mı Aliço?
PLAN TAMAM, PLAN TAMAM.
İnşallah. Çünkü başka hiç planımız yok.
Plan, plan. Plan, plan.
Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
4 4 çukuru ört, 5 5 yarayı deş, 6 6 balık daldı, 7 7 geri geldi, 8 8 kalacak iz, 9 9 geçmiş kılavuz, 10 10 yaz bir son, yaz bir son, yaz bir son.
Neredeyim, kimleyim, deliyim, gel deyin, git deyin, feleğim, korkusuz, manyağım, tekiyim, kanatsız, yaşayan, meleğim, soğuk hava, uzun hava, bilmem dolanaya, yalın ayak, gitmem bunu ona, ona bunu, vermem sakıncalı, bir yoldayım, inmem, çukurdayım ben, ayıya dayı demem, bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli, bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş,
Birinci kat ofisler, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat laboratuvar, 5, 6, çok kat, çok çok kat.
İyi de paranın nerede olduğunu nasıl bileceğiz Aliço?
bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
Para burada.
Deli.
Otoparkta mı yani?
Altında boş oda, büyük oda, çelik oda, çelik duvar, çelik kapı.
Hiç uğraşmayın diyorsunuz yani.
Yer yer. Altında yol, tünel, tünel. Ben biliyorum.
6 ay kazacağız yani ha?
Kazmayacağız, kazmayacağız. Ben biliyorum, aşağıyı biliyorum. Aşağıda da yürüyorum, dolaşıyorum. Az kazacağız, az kazacağız.
Ne demek o Aliço, az kazacağız?
Hı. Gelin. Gelin, gelin.
Aliço nereye götürüyorsun bizi?
Geldik, geldik. Az kaldı.
Ya abi çok kötü kokuyor burası ya.
Dikkat. İşte burası.
Burası mı?
Buradan biraz ileri, sonra yukarı.
Mümkün değil.
Böyle biraz ileri, sonra biraz da yukarı kasadamayız Aliço.
Oğlum akıl var, mantık var ya.
Bugüne kadar söylediği hiçbir şeyde yanılmadı. Farkındasın değil mi?
Yanılmadı da yerin üstündeyken yanılmadı.
Vallahi kusura bakmayın abiler ama araya giriyorum. Ben böyle bir yer olduğunu daha önce bilmiyordum İstanbul'da yani.
Ne diyorsun Celasun?
Deneyelim abi, ne kaybederiz ki?
Deneyelim abi. Ne kaybederiz ki?
Tamam oğlum. Plan senin planı sonuçta.
İyi tamam. Tamam. Celasun malzemeleri alın. Yarın başlayın. Aliço'yu da alın yanınıza. Sadece ikiniz.
Abi yalnız ben deneyelim derken bütün çukur olarak.
Kimse bilmeyecek. Şimdilik.
Hayda, ihale bize kaldı değil mi abisi ya? <laughs>
Of.
Meke!
Ha?
Meke!
Ne oldu lan?
Abi ara.
Hadi lan. Ne oldu lan?
Geldik Aliço.
Oğlum. Ne yaptınız lan siz?
Biraz uzun sürdü ama güzel iş çıkardık.
Uyumadınız değil mi?
Ne oldu?
Tavanı bulduk abi.
Ee?
Ama kırmadım, korkuyorum.
Neden?
Abi uyumadık ya, bu kadar emek boşa gider diye.
Düşündüğün şeye bak ya.
Nerede şey?
Abi burada.
Bunlarla mı? Ver bakayım.
Abi. Barettak da önemli.
Doğru söylüyorsun. Al Celasun. Ver abi. Dur bakayım.
Çocuklar gelmeyin. Tünelin sonu bombok bir yere çıktı.
Ne diyorsun abi ya?
Para yok burada Celasun.
İşte biliyordum para olmaz orada.
Para yok Celasun. Altın var oğlum. Bir oda dolusu altın.
Hı.
Eksik var mı Aliço?
Yok, eksik yok.
Kaçta kaldın?
968.
Keklik diye vurdular. Lay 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 lay. Kanadımı kırdılar. Lay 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 lay. Daha ben neydim ki?
Annemden ayırdılar. Gel gel yanıma keklik. Kastın canıma keklik.
Alkınalı parmakların bastır canıma keklik.
Bir daha gel gel yanıma keklik.
Kastın canıma keklik.
Alkınalı parmakların
bastır canıma keklik.
Kaçta kaldın Aliço?
976.
Ya yuh!
Ne oldu ya?